Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayıldır her çarşamba günü olduğu gibi bizlerle. Kudret merhabalar, hoş geldin yayınımıza. Hoş buldum Serdar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyoruz katılımın için. Evet, şimdi Microsoft'la beraber Amerika'da bilanço sezonu iyi kendini hissettiriyor. Tabii bu muhteşem gedili içerisinde olan işte meta başta olmak üzere onların da gene bilançoları takip edilecek. Nvidia gibi hani büyüklük olarak Artık farklı bir mertebeye ulaşmış şirketlerin Şubat ayında bilançolarını takip ediyor olacağız. Senin de o tarafa dair yaptığın bir analiz var. Yani piyasadaki kazanç beklentilerini özetleyen güzel bir tablo var. Biz de için hazırladın. istersen onun üzerinden sohbetimize başlayalım. Bu hafta özellikle pazartesi günü küresel borsalarda izlenen sert düşüşler sonrasında aslında çok da önemli bir noktaya gelmiş bulunmaktayız. Şimdi muhteşem yediliden dördü bu hafta açıklanacak finansallarını. İlaveten bugün de üç şirketin finansallarını açıklaması bekleniyor. Meta, Tesla ve Microsoft. Tabi burada genel anlamda şunu çok net görebiliyoruz. Şimdi pazartesi gününden itibaren biz neyi konuştuk? İşte Çinli yapay zeka şirketlerinin bunu daha ucuza yapabileceğine ilişkin bir görüntü izledik. Burada Nvidia gibi şirketler aslında çok sert değer kayıpları izledi. Ama hep biliyoruz piyasa dinamiklerinde şuna bakmak lazım. Evet burada Nvidia düştü, Amerikan Borsa Endeksleri düştü, DAX 40 düştü ama düşüşlerden sonra bu endeksler ve şirketler tekrar alıma dahil oldu mu olmadı mı? Çünkü ana nihayetinde burada bir trade stratejisi oluşturmaya çalışıyoruz. İşte bu noktada özellikle hem beklentilerde hem de genel görüntülerde bir değişim var mı? Aslında çok fazla yok. Ama biz bu hafta dört tane şirket muhteşem yedirinin yarısı neredeyse ve ilaveten FED ve ECB gibi kritik merkez bankalarının kararlarına ulaşıyor olacağız. İşte tam da bu noktada endekslerin seyri, şirketlerin seyri fiyat anlamında dikkatle takip edilmesi gerekiyor. Keza Meta'nın, Tesla'nın, Microsoft'un da fiyat grafiklerine baktığımız zaman da yani bu bölgelerin şu anda bulunduğu bölgelerin çok kritik olduğunu görebilmekteyiz. Ya, ya düzeltmeler sertleşecek ya da buradan artık alımlar desteklenecek. Bu yüzden de makro çerçevede finansallara bakmak gerekiyor. Notlarım içerisinde Meta'nın, Tesla'nın ve Microsoft'un hisse başı gelirlerine, gelirlerine ve net karlarına baktığımız zaman da beklentiler oldukça iyi. Tabii ki geçtiğimiz döneme kıyasladığımız zaman da belli artışların olduğunu görebiliyoruz. E, Raporlarımızda zaten bunun detaylarını paylaştık. Bu senaryo beklenti üzerinde bir projeksiyon sunulacak olursa, tabii ki bu şirketler önderliğinde. Endeksin kendisinin de bir iyimser senaryoda olabilme görüntüsünü unutmamakta fayda var. Yine bunun içerisinde Benchmark S&P 500'e baktığımız zaman da hatırlarsan geçtiğimiz hafta seninle yapmış olduğumuz ayında Nvidia üzerinde de hem piyasa çarpanlarının uygunluğu, düşüşlerin hızının yavaşlama senaryolarını ön plana çıkardığını ve bir önceki zirveye ulaşabilme ihtimali konuşmuştuk çarşamba günü. Nitekim cuma günü zirveye ulaştık neredeyse çok hafif bir fiyat kalmıştı. Oradan sonra tabii ki içinden dolayı önemli bir düşüş kaydetti. Ama bu düşüşe karşın değişim yok aslında teorik anlamda iyimserlik devam ediyor. Sadece S&P değil bütün endekslere baktığımız zaman yani bunun içerisine Euro da dahil ederiz, Nasılı da dahil ederiz, aklımıza gelebilecek büyük şirketli endeksleri takip ettiğimiz zaman iyimser performanslar yıllık bazda analistler tarafından hala önemli duruyor. Burada tabii Russell'ı ayırmak lazım. Russell çünkü çok daha iyi bir performansa sahip. Bunun yanı sıra Muhteşem Yedili'nin performanslarına bakacak olursak orada Nvidia bu son düşüşlerden sonra bir miktar toparlanma eğilimi oluşturdu. Ama yine e, Muhteşem Yedili içerisinde en iyi performans beklentisine sahip şirket ünvanını taşıyor. Çarpanlarının da uygun olduğunu zaten geçtiğimiz hafta aktarmıştık. Sadece bu işi daha ucuza yapabiliyorsa ki hatırlarsan Ali baba da hatta Çin dipsekten daha iyi bir alternatif ürün tanıttığını vurgulamıştı. Yani bu alternatifler aslında rekabet ortamını arttırıyor. Trump da buna değindi. Bu yüzden de şirketler bu maliyetleri daha aşağı çekebilecek bir görüntü sunabilir mi? Bu da gelecek ki yapay zeka savaşları adına önemli. Benim burada özellikle vurgulayacağım. Hani endekslerin kendileri içerisinde özellikle Russell'ın birazcık daha farklılaştığı, endekslerin kendi işçi dinamiklerinde de sektörel bazda farklılıklar ve analiz beklentilerinin olduğunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani S&P'de ben ilk etapta First Solar ve Biogen görürken Nasdaq'ta buraya AMD eklenmiş gibi duruyor. Dow Jones'ta Nvidia duruyor. Russell zaten ayrı bir bölüm. O yüzden de bu bölümleri birazcık daha dikkatle takip etmenin ben önemli olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan da şu anda S&P 500 tarafında genel konsensusta ve grafiksel çalışmalarımda 5900'lerden yaşanılan dönüşü ben şaşırmadığımı vurgulamakta fayda görüyorum. Kısa vadeli olarak da 6035 seviyesi eğer bugünkü ve yarınki dinamiklerle desteklenecek olursa tekrardan zirve noktasına ulaşabilmemiz şaşırtıcı olmaz. Ama bunun dışında bir düzeltme eğilimi izlenecek olursa yine 5900 tekrar alıcılığın ilgisini çekebilir. Genel konjöktürde de aslında bugün FED birlikte e, finansallar çok daha dikkat ediyor ama iyimsel sonuçlar çok da şaşırtıcı olmayacaktır diye söyleyebiliriz. E, senin dile getirdiğin gibi yani S&P 500 endeksi hani bir tepe oluşumu gerçekleştirdi artık buradan aşağı geliyor vesaire derken e, geçtiğimiz hafta hani yeni bir zirve o tarafta e, gördük. E, tabii bu önemli aslında bakıldığı zaman tabii hani momentumu vesaire ne kadar destekliyor bu uyuşmazlık var mı? Teknik anlamda belki farklı sorular sorabilir ama hani çok temel bakılan endeksin yeni zirve yap, yapıp yapmamış olması ve e, şu ana kadarki geri çekilmelerinde nispeten düzeltme eteğinde olup ana yükselen trendi bozmayacağını da sen defaten dile getirdin diye bu tarafı herhalde özetleyebiliriz. Hani FED tarafından da çok bir değişiklik olmayacağı, çok şahin söylem ve piyasayı bozma arzusunda olmayacağı çünkü bu toplantı dot dot da yok. Dolayısıyla hani olumlu tarafta sanki %51 biraz daha fazla olmakta kalmakta fayda var gibi gözüküyor. Bilmiyorum ne dersin? Kesinlikle katılıyorum. Tabi zaman ilerledikçe yani 1 Şubat'a yaklaştıkça işin Meksika Kanada tarafındaki tarife süreçlerini de aslında bir noktada takip ediyor olacağız. Ama şu an için Fed'in zaten aralık projeksiyonda 2 adet faiz indirimini zaten paylaştığını belirtmiştik. Burada Fed'in ilk faiz indirimi piyasa beklentisi Haziran tarihinde. Buraya kadar süreçte daha erken olur mu? Yoksa yıl içerisinde iki tane mi, iki tane yine bir tane mi yapar? Bunlar tabii ki tartışılması gereken bir konu. Ama Trump'ın özellikle bu noktada Merkez Bankası üzerinde ne kadar baskı oluşturacağı ve Merkez Bankası'nın bu baskıyla birlikte nasıl bir reaksiyon vereceğini e, yaşayarak göreceğiz. Ama şu an birazcık daha yılın ilk toplantısı olması, ve projeksiyonların da yayınlanmadığı Mart ayı da çok daha önemli olacak bence ve veri setine henüz tam anlamıyla yeterli ulaşılamadığı bir ortamda birazcık daha normal bir e, süreçte devam edebileceği. Bu da S&P 500'de de Amerikan borsa endekslerinde finansallar tarafında da çok ciddi bir problem olmadığı müddetçe bu iyimserlik endeks tarafında da desteklenebileceğini söyleyebiliriz. Yine tabi burada ana konu şu olacak. Geçen sene de bunu gördük. Yani büyük şirketler önderliğinde endeksler gidiyor. Ama geçen hafta da yarı iletken sektör ve Nvidia özelinde paylaştığımız senaryoda hala temel çarpanlar tarafında da uygunluğunu konuşabiliriz. Yani bugün Meta, Microsoft, Tesla'ya baktığımız zaman da orada da benzer şeyler söz konusu. Yani bu yüzden de işte Çin benzeri yeni haber akışları çok ekstrem olmadığı müddetçe endekte çok keskin e, düzeltme hareketlerini beklememek gerekiyor. Zaten magazinsel anlamda bu popülerliğini kazanabiliyor ama fiyat anlamında bu zaten çok net e, bir trend değişimine izin de vermiyor. E, bu açıdan ben iyimserliğimi koruyorum. Hani ne zaman 5700'ün altında re, e, kalıcı bir reaksiyon görür, o zaman ben derim S&P'de farklı şeyler oluyor, biraz daha dikkatli, temkinli olmak lazım. Ama şu anda biz 5900'lerin altında bile reaksiyon göremiyoruz. Bu açıdan ben iyiyimselim. Kısa vadeli olarak da biraz önce dediğim gibi 6.035 üzerinde bugün eğer kalmayı başarabilirse o zaman biz tekrardan o aralık 8.0 ve 6.163'ü görmemiz çok da şaşırtıcı olmayacak. Evet Kuzey tabii ki FED faiz kararının yani etkisi altında kalacak olan önemli taraflardan bir tanesi de dolar endeksi. Yani tabii ki euro doların burada çok büyük belirleyici olduğunu biliyoruz. Ve hani euro tarafında çok söyleyecek iyi bir şey yok ama artık her şey fiyatların içinde olduğu için hani bir taraf lehine gelen haberler, dolar lehine gelen haberler nispeten daha sınırlı fiyatlanıyor. Euro tarafında işte gelen bir PMI'nin biraz beklentinin üstünde gelmesi, biraz siyasi tarafta bir belirsizliğin azalması vesaire gibi bir veri biraz daha fazla yani işte o ee, kalabalık trade yani crowd trade olarak adlandırılan hani bir tarafta yeni para girişi hani dolar evet buradan kuvvetlenecek diye ek pozisyon almak ben prensibinden dolayı da dolar endeksine dair de e, yorumunu rica edeceğim Hazırladığın e, grafik üzerinden hani 110 üzerinde kalıcı olamadı olası geri çekilme nerelere kadar devam edebilir şeklinde önemli sorular var sözü sana bırakayım. Şimdi tabii burada özellikle e, işin içerisinde olan e, bir fiyata göre analiz gerçekleştirenler için şu çok önemli. Şimdi biz mesela Almanya ve Euro bölgesinde PMI rakamlarını iyi bir görüntü olarak görüyoruz. Trader olarak ama makro ekonomik yorumda hala elinin altında sadece daralma azaldığına şahit oluyoruz. Şimdi burada işte biraz daha kısa vadeli haber akışlarının varlık fiyatı üzerindeki etkisini biraz daha yakınlamasına derinden incelemek gerekiyor. O yüzden de böyle arada farklılıklar oluşabiliyor. Bu açıdan da 110'lardan başlayan ve 106-70'lere kadar geri çekilen dolar endeksinde aslında hikaye çok net bir şekilde değişti mi? Değişmedi. Yani FED 2, ECB 4 tane faiz indirimi yapacağı senaryosu var. Ha burada ECB'yi şöyle vurgulayabiliriz. Hani 50 bas puanlık şiddetli bir indirim yapmak yerine artık piyasalar 25'e fokuslandı. Bu yüzden de Avrupa Merkez Bankası'nın enflasyonda yıl sonunda ikiye paralel ya da yakın bir senaryoyu da gündemine taşıdığı için o bölümde indirimler devam etmesi bekleniyor. Yarın da zaten aksiyona geçmesi bekleniyor. Ama ekonomik konjöktür olarak baktığında ekonomik aktivite kötü, enflasyon düşecek ama bu noktada büyüme dinamikleri olumsuz seyrediyor. Japonya Merkez Bankası faiz artırdı ama hani devamında en fazla ne yapabilir ki? Dire çıkartabilir en fazla. Onun dışında FED iki tane gidiyor. İşler çok güzel giderse daha fazlasında. da devam edebilir ki Trump buna bayram eder. O yüzden de dinamikler birazcık daha euro dolar ve dolar endeksini dikkatli olma zamanını çağrıştırıyor. Euro doların yükselmesi bizim açımızdan da güzel bir şey ama devamlılığı sağlama konusunda soru işaretleri var. Grafiksel anlamda da zaten ilk etapta 107-108 bölgesi ama diğer etapta da baktığımız zaman 21 haftalık ortalama 106-25'lerden geçiyor. Yani 110'lardan 107'lere kadar düşüş aslında 100'lerden 110'lara kadar yukarı yönlü hareketin bir düzeltmesi olarak okumak gerekiyor. Bu açıdan Eurodolar'ın bir seviyesinin altına bir sarkma eğilimine ben şaşırmam. Ama tabi bu süreç ne kadar uzarsa, yani yatayda hareket ne kadar uzarsa bu da Eurodolar satıcıların short pozisyonları açanların iştahını biraz kırabilir. Bu da yatayda 1.05 çevresinde Eurodolar'ın seyir oluşturmasına olanak tanıyabilir. Ama ben şu anda henüz e, Eurodolar'da çok daha yukarı yönlü reaksiyon görebilecek bir alan görmüyorum. Hani bugün ve bu haftaki dinamiklerde eğer dolar endeksi 108'in üzerinde bir kalıcılık oluşturursa burada euro dolar ve sterlin dolarda aşağı yönlü hareketlerin eğer 106'lara doğru bir baskı oluşturabilecek yani 108 altında kalan bir profil sunulursa o zaman tabii ki euro dolar sterlin dolar yükselişine devam edebilir. Ama ben euro dolar ve sterlin doların yükselişine yönelik en, e, soru işaretlerim olduğunu endeksteki güçlü seyirin pariteleri aşağı yöne çekebileceğini düşünen tarafta olduğumu söyleyebilirim e Tabi dile getirdiğin gibi yani dolar endeksi üzerinde euro doların etkisi çok fazla, yarıdan fazla ama diğer para birimlerinde de belirli düzeyin üzerinde yaşanabilecek hareketlerde tabi endekste katkıda bulunuyor. Mesela Japon Merkez Bankası'nın faiz arttırma devam edecek olması gibi işte farklı dolar endekslerinde kendine yer bulan işte İsveç kurulunda İsveç Merkez Bankası'nın faiz indirme devam etmesi vesaire gibi faktörleri de tabii ki dikkate almak gerekiyor. Peki istersen altına dair hazırladığın grafikle devam edelim. Tabii dolar endeksindeki geri çekilme altına bir miktar yaramış gibi gözüküyor. Hani dolar endeksi grafiğinden farklı olarak altın önceki gördüğü zirveyi bir kez daha neredeyse yakaladı. Böylece hani hem yeni bir hareketle başlıyor ya da işte teknik analistler olarak çok dillendiren hani ikili tepe mi oldu buradan, nereyi kırarsa bu formasyon geçerli kazanır vesaire gibi birçok soru gündeme geliyor. Çin'in yaptığı Merkez Bankası nezdinde alımlar tabii ki fiziki tarafta temel faktörler olarak ön planda duruyor. Dolayısıyla bu tarafa dair yorumlarına devam edelim istersen. Şimdi tabii burada biraz daha korelasyonların bozulduğu ve buna yönelik fiyatlama reaksiyonlarının oluştuğu unutulmamalı. Geçtiğimiz hafta S&P ve e, Ons altın tarafındaki beklentilerimiz aslında Cuma'ya kadar karşılandı. Nitekim aylık kapanışın da 2790'ın üzerinde gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinin de çok önemli olduğunu uzun vadeli grafikte paylaşmıştık. Şimdi bugün ve yarın iki tane kritik merkez bankasının kararı var. Bir yandan e, Amerikan 10 yıllık tahvil faizlerin 4.50'ye yakın, bir yandan da dolar endeksi Burada 107'lerin üzerinde 108'lere çok yakın bir tempoda bir karar verme sürecinde dolayısıyla altın dinamiklerinde bu bölümü dikkatle inceleyeceğiz ama biraz önce de vurguladığım gibi korelasyonlarda bir e, diğer faktörlere de dikkate almak lazım. Yani güçlü dolar, güçlü Amerikan tahvil faiz oranlarında biz belirsizliklerden ötürü altını 2790 bölgesine yaklaştırmıştık. Şimdi yeni dönemde dolar endeksi ve Amerikan tahvil faiz oranı düşüş olunca bu sefer altın tekrar yükselişine devam etti. Zaten teorik olarak olması gereken bu. Ama biz yine bir yandan da şunu görüyoruz. İşte 1 Şubat'ta hani aksiyon devam edecek. Kanada, Meksika, tarifeler süreci bundan sonraki süreçte de bu belirsizlikler at safhada devam edecek. Tabii altın çok keskin 2024'teki kadar iyimser reaksiyon verir mi o soru işareti. Yani ya 2500'de, zaten 2600'de, 2800 arasında bir bant hareketi oluşturup sonra 3000'e doğru bir reaksiyon verecek ya da 2800'ü e aşıp önce 3000'leri akabinde daha sonra 2500-3000 arasında bir yatay bantta devam edecek bir konsensüs oluşturabilir. Ama şu an için ekstra jeopolitik riskler, ekstra belirsizlikler var mı diye soracak olursak sadece Trump'ın son söylediklerinin gerçekleşmesi olacak mı olmayacak mı 1 Şubat itibariyle süreci birazcık daha yakından takip edeceğiz. Ama biz şu anda altına nasıl bakıyoruz? kısa vadede şu anda 2730 ile 2790 arasında bir sıkışma eğilim var. Biz bu bandın dışına çıkılmasını beklememiz gerekiyor ki daha net hareketler oluşturabilirim. Hele hele 2790'ın üzerinde bir reaksiyon verirse o zaman hareketler yukarı yönlü daha da hızlanır. Aksi takdirde belli bir band arasında hareketini sürdürebilir. Ama kısa vadeli hareketten ziyade ben özellikle bu ay altının 2790'ın üzerinde mi yoksa altında mı kapanış yapacağına çok daha fazla fokuslanan taraftayım. Çünkü Ekim'den bu yana biz aşağıda 2600, yukarıda 2800 bura arasına bant hareketi görüyoruz. Bu yüzden de e, kısa vadeli ve kaldıraç işlem yapan altıncılar biraz daha dikkatli olmalı. Evet, şimdi program sonu doğru gelirken tabii bir kez daha hani FED'e odaklanmak isterim. Şöyle ki yani bu toplantıda bir dot float tarafında yani FED guvernörlerinin beklentilerini vesaire değiştirdiği bir paylaşım olmayacak. Hani nispeten daha cılız geçecek toplantılardan bir tanesi. Ama bu faizleri sabit bırakma süreci ne kadar daha devam edebilir diye açıklama metninde bir takım sinyaller arayacağız. Şu anda piyasalar son gelen o tüketici güvenindeki beklentinin altına gerçekleşme sonrası tam anlamıyla iki tane 25 bas puanlık faiz indirimi de muhtemelen Mayıs'ta gelir şeklinde. Hani buna yakın bir noktada mısın yoksa farklı bir e, görüşün var mı yani doların faizinin Amerikan Merkez Bankası'nın uyguladığı politika faizinin diğerlerinin bu kadar üstünde uzun süre kaldığı e, senaryo e, dolar da bire doğru parite iyi senaryolarını hakikaten e, ön plana çıkartır mı diye sormuş olayım en son olarak. Şimdi şu anda enflasyon rakamımız %2.9. Federal Fon hedef oranı 450 aralığı. Ve iki tane indirim beklentisi var. Piyasanın da zaten 4 lere yakın sıcak. Hani belki de 3.75'e yakın sıcak bir senaryo içerisinde, yıl içerisinde girebilir düşüncesi ön planda. Tabii biz şu anda aralıktan bu zamana kadar çok ekstrem değişiklikler olmadı. Sadece Trump faktörü tek başına etkili oldu. Bu yüzden de bugünkü toplantıda aslında FED Başkanı Powell'ın burada basın açıklamasında muhtemelen Trump'la alakalı çok fazla soru gelecek bir yandan enflasyon tarafı, enflasyon tarafı sorun yaşarsa Fed faiz artırır mı? İndirim patikası şu an için uygun görülüyor mu? Yani aralıktaki konsensüse uygun bir şekilde mi devam edecek? Gibi gibi Trump vali çok fazla soru gelecekleri. Bu yüzden de belki Powell'ın biraz sinirli halde görebiliriz. Ama tabii burada genel anlamda marttaki toplantı çok daha kritik olacağı için o bölüm <laughs> pardon, o bölüm birazcık daha sakin geçebilir. Bu açıdan da ben çok ekstra bir senaryonun olmadığı bir toplantı bekliyorum. Dediğim gibi sadece soru-cevap kısmı e, bu noktada Powell'ı biraz gerginleştirebilir. Ama oradaki vereceği mesajlar çok daha önemli olacaktır diye söyleyebilirim. Evet Kudret, hazırladığın e, analizler ve grafikler için de çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Ben teşekkür ederim. Evet, GCM Yatırım Araştırma Müdürü sevgili Kudret Ayıldır'la Yıldır'la beraber e, yakın zamanda bugün gelecek olan Amerika'da muhteşem bir dil içerisindeki bilançolara dair beklentiler, global döviz piyasasındaki beklentiler, Fed'in bu akşam yapacağı faiz kararı sonrası olası açıklamalara dair beklentileri ve piyasa yansımalarını konuştuk. Böylece bugün de dış piyasa programının sonuna geliyoruz. Herkese iyi akşamlar diliyorum.